Merhaba arkadaşlar, motosiklet felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü konumuz iki bin yirmi beş P C X Deluxe'te motor güçlendirme çalışması yapacağız arkadaşlar. Motorumuz iki bin yirmi beş P C X ön arka disk fren A B S'li T F T ekran sıfır motorumuz. Bayiden yeni aldı, getirdi. Biraz tabi yağmurda suda kaldı motor. Şimdi motorumuzda ne yapacağız arkadaşlar? Silindir, piston, sekman, şavallar, kavallar iki bin yirmi iki yirmi üç ile aynı mı değil mi? Ne farklılıklar var? Onlara bakacağız arkadaşlar. Şimdi bunlarla ilgili çalışmalarını hep beraber yapacağız ve gaz kelebeğiydi vesaireydi. Bunların hepsini size göstereceğim arkadaşlar. iki bin yirmi beş P C X'ler biliyorsunuz yüz altmış C C P C X'in altyapısı var bunlarda. P C X yüz altmış ile hemen hemen aynı. Her şey aynı yani şasisinden tut da diğer aksamlarına kadar. Fakat burada tabi motor güç, tork biraz daha farklı. Biz biraz daha bir farklı güçlendirme yapıp gaz kelebeğini değiştireceğiz. Büyük bir gaz kelebeğe takacağız. Sibopları, silindiri, pistonu, sekmanı, şavalı, kavalı değiştirip arkadaşlar X-Max'le, N Max'le veya iki yüz elli C C'leri kovalar hale getireceğiz. İşlemlerimiz son hızla devam ediyor. Motorumuz iki bin yirmi beş P C X arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, işlemler başlıyor. Evet arkadaşlar, motorumuzun söküm işlemleri başladı. Bunlar da biliyorsunuz sensörler, egzozda iki tane sensörümüz var arkadaşlar. Süleyman Ustam söküyor. Burada bir ekstra bir kapağımız var. Sağ ön granajı komple sökmeye gerek kalmıyor arkadaşlar. Şuradan kapak alınıyor. O şekilde işlemler yapılıyor. Evet arkadaşlar, motor indi. Motorumuz neydi? P C X
Terbiyesiyle işte bir kitap veriyorlar.
iki bin yirmi beş model. Ön arka disk fren son versiyon.
O sağlam sağlam, o daha çok zararlı ya.
Silindir, piston, sekman çıktı,
Gelmez gelmez ya.
Üç ayrı eğitim aldım.
çıkacak.
Her eğitim bir gün.
Gelmez. İnşallah
Sabah sekiz buçukta
Evet.
Allah'ın izniyle.
başlıyorum.
Nasıl gelmez?
Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar benzin yakıt deposu vesaire, fren hortumuna baktığımız zaman şuradan rekor rekorlu gidiyor arkadaşlar bakın.
Hı. Üstüne mi bineyim illa?
Ama
Arka fren rekorlu bir şekilde gidiyor.
ekibi var abi.
Şurada yeri var.
Diyor ki Antalya'ya gidelim hocam diyorlar dağlara.
Şurada da lastikle kısa mesafe, çok orijinal bir gidiş şekli yapmışlar.
on kişi toplanıyor abi.
Benzin yakıt tankı vesaire aynı.
Beraber hepsi de eğitim parası da dahil yani.
Şase yüz altmış C C şasesi arkadaşlar.
Bunlar da eğitim parası veriyor adamlar.
Amortisörlerimiz şu şekilde.
Tüm masraflarını karşılıyorlar.
Evet, tüplü amortisör.
Ve çok popüler bir adam.
Buradan tüpleri ayarlanabiliyor. Çok rahat bir makine. Diskimiz kalın. E, braketimiz aynı. Zaten bu sistemin, bak şu sistem orijinal.
Abi ondan sonra firma. Çok yaptı.
Bizde de bu sistemin aynısı var zaten şu şekilde.
Hani dedim ki
Aynı şekilde takılabiliyor arkadaşlar.
İşte iki bin yirmi üç yirmi dörtte çok oldu herhalde.
Bilginiz olsun.
yirmi dörtte de değil.
Şimdi burada silindir, piston, sekman, şavallar, kavallar değişecek arkadaşlar.
Olması yirmi üç çok herhalde. Bir sene beş
Motora ekstra bir güç vereceğiz. Motorumuza şöyle baktığımız zaman arkadaşlar,
Antalya'dan mı? Kocaeli'de şeyleri varmış yani. Ben gideyim dedim yani. İstanbul Maltepe.
şöyle bakarsak, evet,
Öyle mi? Tabii. Benim İzmit'i verdiler zaten.
devir daimimiz, su pompamız, radyatörümüz hepsi sökülecek.
Sakarya'ya
Arkadaşlar iki bin yirmi beş P C X'te ne yaptık? Motor güçlendirme çalışması yaptık ama motor zaten güçlü çıktı arkadaşlar. Krank farklı, silindir, piston, sekman, şavallar, kavallar tamamen farklı çıktı arkadaşlar. Subopları bir tık daha büyük ve mesafeler biraz daha farklı çıktı. Sibop aralıklar farklı, üst eksantriğimiz farklı. E, motor aksamı tamamen yüz altmışlığın altyapısını kullanmışlar. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar, bundan sonra gelecek olan P C X yüz altmışlık olarak gelecek görüntüsü var. Şöyle baktığımız zaman zaten otuz bir on iki bin yirmi dörtte C iki belgesini almış arkadaşlar. Burada da görüyorsunuz aynı şekilde. Ama şu an motorumuz zaten orijinalinden diksli olduğu için, orijinalinden diksli olduğu için e, motorda herhangi bir sıkıntı yaşanmaz. Şase de tamamen farklı. Fren, hidrolik hortumları, e, rekorlar falan e, nasıl gidiyor gösterelim oradan.
Evet, buradan gidiyor.
Amortisörler rezerveli arkadaşlar, rezervuarlı ve arka çamurluk farklı, sinyal, stop hepsi tamamen farklı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, motorumuzu güçlendirdik, torkunu arttırdık, enjektör ve gaz kelebeğini değiştirdik, sibopları, şavalları, kavalları değiştirdik. Yani burada arkadaşlar siboplar, şavallar, kavallar derken bir iki takipçim dedi ki ya ustam biz ona piyano diyorduk. Ya kardeşim oradaki orkestranın genel toplamına şavallar, kavallar deniyor yani. Şaval, kaval. Ya hani biri bir soru sorar da kafanı ağrıtır, şişirir ya. Sen de cevaplarsın cevaplarsın bir türlü ikna olmaz. Ona diyeceksin ki şaval kaval. Yani bu şaval kaval kelimesinin nereden nasıl geliyor, ne hale geliyor bunu da anlatmış olduk. Şimdi motorumuzun silindir, piston, sekman, şaval, kaval hepsi elden geçti. Duman lastikleri, duman keçeleri, işte valf alıştırma işlemi, valflerin sibop boşlukları on iki on dört yaptık arkadaşlar. Güç yükseldiği için on iki on dört yaptık ve şu an motorumuz X-Max'i yolda ilk kalkışta, yani ilk yüz ile iki yüz metre arası mecbur tenekeye çevirecek yani böyle de bir durum var. Şimdi bunu yok işte ustam sen de simsar bilmem ne gibi daha bir iki üç demeden kalktın falan, o adam dört kere deneme yaptı. Dördünde de yine tenekeye çevirdik.
Bu iki bin yirmi beş ama.
Bu iki bin yirmi beş, bu daha seri gider çünkü bunun sibop valf e, Çapları böyle Nikron daha büyük. Torku biraz daha yüksek. Yanma odası biraz daha daraltılmış. Yani aslında bu motor yüz altmış C C'nin ön hazırlığı yapılmış. Şimdi bundan sonra belki hani diyoruz ya P C X yüz elli gelmedi, gelmedi, gelmedi. P C X yüz altmış yollarda arkadaşlar. Seneye de P C X yüz altmışı görürsünüz. Ama siz görmeden biz göstermiş olduk. Zaten yapıyorduk. Yine var. Şimdi şurada bakacak olursak arkadaşlar yeni kasa P C X'in bak braket, fren merkezi, fren hortumu, bak yerleri her şeyi belli. Bir de bizim sonradan yaptığımız sisteme bak, aynı. Hiçbir fark yok. Bak Nissin, vırt zırt cart curt. Ya işte sen de şöyle ya kardeşim, bunlar böyle yani. Ee, baktığımız zaman arkadaşlar burada en büyük sıkıntımız şu olacak. İki tane sensörümüz var. Bunlar da egzoz sökerken, lastik takarken çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. Çünkü tesisatı öyle farklı yerlerden getirmiş ki yani onun için bu motorları yaptırırken dikkat edin.
Şase değişik mi ustam?
Şase tamamen farklı. Yani şase aynı da amortisör yuvaları farklı. İşte şurada hidrolik geçen yerlerimiz var.
Hidrolik geçen.
Yani şu amortisörümüz, e, bunlar da biliyorsunuz insanlar ne dedi? Amortisör çok yumuşak, vuruntu yapıyor. Honda da dedi ki alın size sert amortisör.
Gerçekten Travego gibi tıs tıs.
Yani şu an amortisörde de tısıl tısıl gidiyor.
Aynen.
Yani bir N Max'i bir X Max'i aratıyor mu? Bir de şu var. Bu motor e, Forza piyasasını da öldürdü. Şimdi hani diyorsunuz ya, ya Forza fiyatı oldu ben Forza alırım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Forza İtalyan tarzı, oturumu kurulumu farklı bir makine. Bu makine pire gibi yandan radyatörlü. Mesafe çok kısa. Bak hortumlara bak ne kadar kısa. Çabuk soğuyor, çabuk e, kendine geliyor. Aynı zamanda yedi yirmi dört fan görev yapıyor arkadaşlar. Devamlı fan görev yapıyor. Şu şasiye, şu güzelliğe bak.
Aynen öyle ya.
E D ünitesi, C D ünitesi burada arkadaşlar. Bak E D, C D, H D, D F, E D sıfır bir arkadaşlar. Daha bir başarılı böyle görüyorsunuz. Burada izolasyonu çok güzel yapmış. Immobilizer kontak sistemimiz burada. İşte kontağın anahtarı kaybedince şuradan takılıyor. Arkayı açabiliyorsun şu bozulduğu zaman. Burada yeri var.
Bakayım.
O yönden de çok avantajlar var. Fazla yan çarp.
Yeni kasa da mı böyle?
Yeni kasa bu tamamen farklı. Farı çok farklı arkadaşlar. Kafa demiri farklı.
beş amper daha yüksek.
beş amper daha yüksek ve acayip bir şekilde ışıtıyor. Öndeki arabanın gözünü var ya, uzunları aldığın zaman çarpıyor.
Aynen.
Depomuz burada aynı zamanda. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olalım, like atalım. Efendim abi.
Evet arkadaşlar, eee, yeni kasa, yani iki bin yirmi dört yirmi beş kasanın egzozu şu şekilde arkadaşlar. Çift emisyon. Yani Euro beş buçuk.
Plus.
Evet. Plus modeli. Bu da böyle. Tüp burada. O da ayrı bir güç veriyor. Çevreyi de koruyor arkadaşlar. Bak şu şekilde. Evet arkadaşlar, revizyonumuz bitti. Kontağı bir açtık. Kontak iki açtık. Kontak üç açtık. Arka frene basalım. Arka fren basıyoruz. Evet. Makina on numara çalıştı arkadaşlar. Bildiğin Orient saat. Evet. Motorumuz normalde iki nokta bir nokta iki nokta bire kadar çıkacak. Yakıtı bir sekiz bir dokuza kadar düşme durumu var. Evet, revizyonumuz bitti. Yine bir revizyonun sonuna geldik. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olalım, like atalım arkadaşlar. Yeni yeni videolarda buluşmak üzere diyoruz. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Şarjımız bitiyor.